Bu yılın Lliira etkinliği geri döndü. Ne yazık ki bu yıl etkinlikte ağırlıklı olarak kozmetik var. Ama yine de bu etkinlikten çokça kazanç sağlayabilirsiniz. Özellikle yeni bir oyuncuysanız karakter ilerlemesi konusunda size büyük yardım olur. Hatta şifacıysanız bu etkinlikten elde etmeniz gereken bir yoldaş var. Bu nedenle kaçırmayın derim. Bir saat gibi bir e, kısa bir sürede iki yüz bin, dört yüz bin astral elmas kazanabilirsiniz. O halde bu etkinliği ve bu etkinliğin yöntemlerini gözden geçirelim. Bu videoda e, gösterdiğim üzere yirmi altı K'ya satılan yüz stack'lik bu Professional Firework'leri on dakika gibi kısa bir sürede nasıl elde edebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle başlangıç olarak Protector's Enclave'e gitmemiz gerekiyor. Burada ana meydanda her etkinlik geldiği vakit etkinlik standı bulunur. Buradaki ana meydana gitmemiz gerekiyor. Burada N P C ile konuşacağız. Onunla Lliira kutlaması hakkında konuşuyorsunuz ve size yapmanız gereken görev veriyor. Bu görevi bitirmek için koruyucudaki sandıklardan havai fişek topluyorsunuz. Tam burada e, gördüğünüz üzere sandıkla etkileşime girip bu fişekleri toplamanız gerekiyor. Topladıktan sonra gördüğünüz üzere profes-, professional, e, firework'lar veriyor. Bunlardan beş tane toplayacağız. Hemen ardından gösterdiğim yerde bu beş tanesini veriyoruz. Verdikten sonra gördüğünüz gibi Lliira's Favor elde ediyoruz. Aslında tüm etkinliğin temel amacı Lliira's Favor elde etmek. Bir yandan görev bunu öğretiyor aslında bize. Bu Lliira's Favor ile neler alabileceğimize bir bakalım. Bu favorlar ile kozmetikler alabilir ya da daha önemlisi Joy Dancer yoldaşını alabilirsiniz. Kozmetikleri hem kullanmak hem de satmak için alabilirsiniz. Özellikle yoldaş en son iki yüz K'ydı. Yoldaşı satmak için almanızı önerebilirim. Yoldaştan alıp satabilir ya da bunları saklayıp değerlenince de, de satabilirsiniz. Bunun dışında koleksiyoncuysanız buradaki her şeyi almanızı öneririm. Çünkü bu etkinlik senede bir kere geliyor. Ee, bu sene kaçırdınız mı bir dahaki sene bir sene beklemek zorunda kalırsınız. Buradaki e, barbecue meat'i tanksanız tercih edebilirsiniz. Şahsen ben tank karakterimi alıyorum. Üstünüzdeki efektleri kapatıyor ve sersemletmeyi arındırıyor. Ve e, az da olsa can veriyor. Buradaki çanları da eğer Potion Trade'e yani dört, beş, altı kısmında bir şey kullanmıyorsanız alabilirsiniz. Özellikle Fighter yoldaş kullanıyorsanız mutlaka alın. Çünkü bunlar gördüğünüz üzere yoldaşınıza hasar bonusu ve e, bekleme süresini azaltma sağlıyor.
Pekala, bu kadar Lliira's Favor'ı nasıl elde edebileceğiz? Şimdi o kısma gelelim. Çantamda gördüğünüz üzere Lliira's Fireworks adlı bir havai fişek var. Büyük ihtimal çoğunuz bir işe yaramıyor diye atıyordunuz. Ancak bu havai fişekler bu etkinlik, etkinliğin bel kemiği aslında. Bu havai fişekleri partinizin yanındayken attığınızda yanınızdaki oyunculara buff gidiyor. Bu buff yaratıkları öldürünce elde ettiğiniz Professional e, Fireworks'lerin düşme miktarını arttırıyor. Örneğin bu buff'tan iki tane varsa bir düşeceğine üç düşüyor. Bu nedenle öncelikle arkadaşlarınızla topluyor, toplanıyorsunuz. Daha sonra beş kişi beş tane bu Lliira's Fireworks'ten kullanıyorsunuz. Arkadaşınız yoksa Protector'da Zone Chat'ten grup arayabilir, grup arayabilirsiniz. Ee, kullandıktan sonra beş kişinin de beş e, buff'ı oluyor. Daha sonra yapmanız gereken tek şey herhangi bir map'e gidip sürekli yaratık öldürmek olacak. Bu buff on dakika sürüyor. O yüzden her on dakikada bir bu buff'ı tazelemeniz gerekiyor. Bunu aklınızda bulunsun. Ben genelde Well of Dragons'taki yaratıkları kesiyorum. Hem daha hızlı çıkıyorlar ve daha fazla yaratık var. Ee, videoda gördüğünüz gibi kestikçe bir yerine altı tane Professional Firework veriyor. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey ise en başta görevde yaptığımız gibi bu Professional Firework'leri bu alanla iletişime girip vermek ve karşılığında Lliira's Favor elde etmek olacak. Bunu sürekli tekrarlayarak Lliira's Favor elde edeceğiz ve bu favor karşılığında da buradan e, şahsen ben Joy Dancer alıp satmayı tercih ediyorum. Şu anki piyasaya göre yüz kırk bin gibi bir civarda şu an astral elması diyor. Siz istediğiniz herhangi bir şeyi alıp satabilirsiniz. Zaten hepsinin bir ederi var. Evet, aslında yapacaklarımız bu kadar. Neverwinter'da her etkinlik nasıl yapıldığını bildiğiniz sürece bir para kaynağıdır. O nedenle hiçbir etkinliği es geçmemek gerek. Özellikle yeni başlayan bir oyuncuysanız bu etkinliği mutlaka yapın. Az da olsa size getirisi olacaktır. Özellikle eşya seviyesi ya da başka bir şey istememesi nedeniyle herkesin yapabileceği bir etkinlik. O yüzden ben yapabilir miyim diye düşünmenize de gerek yok. Bir diğer, diğer avantajı da hızlı hızlı elde edilebilmesi. Her şeyin yanında özellikle şifacıysanız satmaktan ziyade o Joy Dancer yoldaşını alın ve kullanın. Pekala, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.